TeknoSeyir'e hoş geldiniz. iki bin yirmi üçün ilk günlerinde uzun süredir merak edilen bir ekran kartı piyasaya çıkıyor. Dünya ile birlikte aynı saatlerde biz de ilk incelemesini size, size sunuyoruz. Nvidia'nın GeForce R T X kırk yetmiş ya da dört bin yetmiş Ti kartı. dört bin serisine artık aşinasınız. dört bin doksanı inceledik, konuştuk birkaç modeliyle. dört bin sekseni inceledik, konuştuk. Ama hani o kartlar oldukça yüksek düzey kartlardı. E, tabii cüzdana olan etkisi de orantılıydı. Herkes daha bir cazip bir dört bin serisi bekliyordu. Bir de konuyu yakından takip edenler hatırlarlar. dört bin seksenin aslında iki modeli çıkacaktı. Bir on altı, bir de on iki gigabayt modeli çıkacaktı. Son anda on iki gigabayt modeli ertelendi, çıkmadı. İşte o kart <laughs> dört bin yetmiş Ti olarak karşımızda. Oradaki sorun, çok detaya girmek istemiyorum, hani, e, kafalar karışmasın ama dört bin seksenin on altı ve on iki gigabayt modelleri arasındaki tek fark bellek olmayacaktı. on iki gigabayt modelin birazcık performansı da daha düşük olacaktı. İşlemci, e, kapasitesi de daha düşük olacaktı. Bunun kafa karıştırıcı olacağı düşünülerek isyan edildi. Biz de memnuniyetsizliğimizi gündem yayınında falan belirtmiştik. Nvidia'da hani herkesle <laughs> birlikte aynı şeyi düşündü belli ki. İşte dört bin seksenin on iki gigabayt olanı dört bin yetmiş Ti on iki gigabayt olarak karşımızda. Bizim önümüzdeki örnek Asus'un R O G Strix serisinden, e, bir ürün. O C ifadesini de kutuda görüyorsunuz. Yani hafif overclocklu bir ürün. Ama esasen dört bin yetmiş Ti'nin çok güzel bir örneği. Şimdi, e, dört bin sekseni dört bin doksanı anlatırken kartın fiziksel büyüklüğünün sıradan bir kasaya, hatta hani, e, küçük bir kasaya hiç şansı yok. Büyük bir kasada bile, e, herhangi bir kasaya sığmakta sorun çıkarttığını dile getirmiştik. dört bin yetmişte sorunumuz çözülür mü dedik. Yani hem iyi hem kötü haberim var. Şu uzunluk olarak yine otuz dört santim kadar tutuyor. Yani kırk doksandan falan çok daha kısa değil. Aynı şekilde yine P S, e, P C B'si aslında baskılı devresi çok büyük değil. Ama soğutucu, bir de Asus özel bir, e, tasarım uygulamış. Kartı şöyle kafes gibi bir şeyin içine almış. Önde metal bir kısım var. Arkası full kapalı. Şurada bir ışıklı plastik bir blok var falan filan. otuz dört santimi yine uzunluk buluyor. Aslına bakarsanız oradaki mesele de şu. Birçok kasa otuz dört santimlik bir kartı kabul edecek boyutta, hacimde zaten. Fakat böyle bir kartın takılacağı sistemde büyük bir olasılıkla bir işlemci içinde suyla soğutma sistemi olduğundan, o da ön tarafı işgal ettiğinden çakışma oradan doğuyor.
Suyla soğutma sistemini yukarıya, kasanın tavanı tabir edebileceğimiz yere takabiliyorsanız mesela, o zaman kartı uydurma şansınız daha çok. Şimdi Asus kendi soğutucu tasarımını uygulamış. üç tane fan var. Bu fanlar kırk doksan kırk seksendeki fanlardan biraz farklı. Daha çok kanatçığı var. Daha verimli olduğunu Asus belirtiyor. üç bin iki yüz R P M hızında fanlar. dokuz santim değil on santim çapları. Özellikle Asus belirtmiş çünkü sekiz santim, dokuz santim, on iki santim gibi gider standart fanlar, hatırlıyorsunuz. on santim olduğunu özellikle belirtmiş. elli derece altı sıcaklıklarda fanlar çalışmıyor. elli beş derecede çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla hani üç bin iki yüz R P M de zaten pek çıkılmayacak bir değer. Biz uygulamada bin beş yüz R P M'i falan pek geçemedik. Dolayısıyla hani üç bin iki yüzü herhalde hiç görmeyeceksiniz. Kartın bir ilginç tarafı şu öndeki plastik kısım tamamıyla L E D ile donanmış. İçindeki L E D'lere ek olarak her türlü işte o Asus'un Create yazılımından, Armoury Crate'den efektleri falan uygulayabiliyorsunuz. Rengi siz seçiyorsunuz, efekti siz seçiyorsunuz. İki tane fan bağlantı noktası var şurada. O önemli. Diğer hani kasanızın içindeki iki fanı bu ekran kartı kontrol edebiliyor. P W M özellikle iki fanı. Hani, e, ekran kartının sıcaklığına göre kasa fanı da hızlansın istiyorsanız ekran kartına iki tane fanın yönetimini bırakabiliyorsunuz. Değişik bir özellik. Birçok ekran kartında olduğu gibi bunda da bir, e, mini bir switch var ekran kartının üzerinde. Performans ve sessizlik, quiet modu. E, biz performans modunda testlerimizi yaptık. E, şöyle bir Asus bilgi vermiş. Performans modunda diyor yüzde on bir, yüzde on daha soğuk. Ama, e, tabii fanlar daha çok gürültü yapıyor. Sessizlik Q modunda yüzde sekiz daha sessiz diye belirtmiş Asus. Bu tabii bu kadar hani laboratuvarda olmadığımız için bu kadar hassas ölçüm yapma şansımız yok. Ama biz hani bu kartı alan niye performanstan kessin ki diye düşünüp bütün testleri performans modunda yaptık, belirtelim. Güç tüketimi, sıcaklık konusunda daha sonra bilgi vereceğim. Şu fiziksel özellikleri bir gözden geçirelim. Ha, ilginç bir nokta, Asus'un notlarını incelerken <laughs> üç nokta on beş slot iyice, e, işgal ediyor diye özellikle belirtmiş Asus. Şuradan görüyorsunuz iki slot zaten gidiyor kasa arkasından ama şu ka-, kartın kalınlığıyla, e, toplam işte üç slottan fazlası. Ya üç nokta on beş slot da o kalan hani sekiz nokta sıfır nokta seksen beş slotta bir şeye yaramayacağına göre dört slot gidecek gibi siz hesabınızı yapın kasanın içinde.
Ee, altı nokta üç santim kartın kalınlığı. Biz kırk doksanı da hemen çıkarttık, ölçtük. yedi santim kadar olduğunu gördük. Yani birazcık boyut, uzunluk değişmemiş ama biraz incelmiş. Ama yine de hayli büyük bir kart. Dediğim gibi siz dört slotunuz gidecek gibi düşünün. Ama buna, bütün bunlara rağmen e, kas, soğutucu diğer dört bin serisi modellerinde olduğu gibi, Asus'un incelediğimiz modellerde olduğu gibi soğutucu gayet etkin. Bütün bileşenleri ekran kartının üzerindeki soğutuyor. Şu arka parçasıyla, öndeki büyük ısı dağıtıcı kısmıyla, fanlarıyla soğutucu oldukça etkin. Ha, bu kartların tabii bağlantı noktaları önemli. Toplam beş tane monitör çıkışı var. üç tane DisplayPort bir nokta dört A, iki tane H D M I iki nokta bir A. sekiz K çıkışa izin veriyor. Aynı anda dört monitör çalıştırabiliyor. Sistem bağlantısı P C Express dört standardında modern bir ekran kartı. Peki bu kartın gücünü ne sağlıyor? dört bin, diğer dört bin serileri gibi dört nanometre teknolojisiyle üretilen bir yonga var. Ada yongası. A D yüz üç, şey A D yüz dört bunun kodu. Daha önceki yüz üçtü. A D yüz dört bu yonganın kod adı. En temel çalışma hızında iki bin üç yüz on megahertz. Ama bu iki bin altı yüz on standartta iki bin altı yüz on megahertz'e kadar turboluyor. <laughs> Kendi hızını arttırabiliyor. Ee, bu kartta overclocklu dedik ya, iki bin altı yüz on olan hız iki bin yedi yüz altmış megahertz. Yani yüzde on kadar bir e, torpil yapmış Asus. Bir e, artı, artım yapmış. Onun da overclock'uyla iki bin yedi yüz doksana kadar çıkıyor. Evet, gayet iki nokta altı gigahertz küsuratı atarsak gayet iyi bir çalışma hızı. Ee, ne peki hani dört bin seksene göre dört bin yetmiş Ti'de ne eksik? Şimdi işlemcinin işlem kapasitesini sağlayan dahili çekirdekleri, CUDA çekirdeği diyor Nvidia. yedi bin altı yüz seksene düşmüş. Bu sayı mesela dört bin seksende dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz. Yani ciddi oranda bir azalma var. Bu da işlem gücünde bir azalma anlamına geliyor. Hatta mesela daha önceki kral üç bin doksan Ti on binin üzerinde CUDA çekirdeği. Ama her şey bu değil. Çünkü o çekirdeklerin saat hızı da önemli. Ee, bu mesela üç bin doksanda on binin üzerinde dedik ama saat hızı olarak bu kartta o kadar artış var ki bir miktarda o azalmayı telafi ediyor.
Bunun dışında şeyi de söylemiyorum. Tabii ki biliyorsunuz ki dört bin serisinde size bunları çok anlattık. dört bin serisinde bu kartı oluşturan video ünitesi, işte Ray Tracing çekirdekleri, genel amaçlı çekirdekler, bu saydığımız bilmem kaç bin tane olan işte işlem üniteleri, bunların hepsinin hızı, çalışma, çalışma hızı falan dışında nesili de, teknolojisi de artıyor. O yüzden hani üç bin serisiyle birebir şey yapmanız, karşılaştırmanız mümkün değil. Ekran kartının performansını belirleyen en önemli parçalardan birisi bellek. on iki gigabayt bellek olduğunu söyledik. G D D R altı X, yani günümüzün en geçerli, en yüksek bellek standardı. Çalışma hızı falan da aslında diğer kırk serisi kartlardan uzak değil ama belleğin veri yolu yüz doksan iki bit bunda. Dolayısıyla hani elde edilen bellek kapasitesi, erişim kapasitesinde bir düşüş yaşanıyor. Ha, onun dışında mesela dört bin serisiyle gelen D L S S üç ya da işte kare yaratma falan gibi şeyler, A V bir kodek, çift video sıkıştırma ünitesi falan gibi şeylerin hepsi bunda da aynen var. O özelliklerden kırpılmış bir şey yok. Fanların üç bin iki yüz R P M kapasiteli öyle üretilmiş olduğunu söylemiştik ama biz bin beş yüz R P M'in falan üzerine çıktığını görmedik uygulamada. E, çok sesli değildi. Zaten dedim ya elli, elli, e, şeyde elli derecede işlemci sıcaklığında fanlar duruyor. Gürültülü bir kart diyemem. Bence oldukça etkin ve sessiz bir soğutucusu var. Ha, soğutucunun etkinliği de şöyle. Hatırlarsanız biz kırk doksanda seksen beş dereceli falan gibi maksimum değerler görmüştük. Bu kartta yetmiş dereceye zor çıktık. Flight Simulator en son sürümü falan gibi şeylerde dört K bütün özellikler açık falan filan yetmiş dereceleri zor gördük. O bin beş yüz R P M fan hızı da orada çıkmıştı. Dolayısıyla gayet etkin bir soğutucu olduğu ortada. Bir ısınma sorunu falan kartın ben görmüyorum. Şimdi ısı falan sıcaklık demişken bunun beraberinde gelen nokta tabii ki güç meselesi. Hatırlarsanız dört bin serisinin büyük üyeleri ciddi güç tüketen kartlardı. Bu kartın e, Asus bu kartın kendi tüketimi için iki yüz seksen beş watt diye belirtmiş. E, sistem olarak da yedi yüz elli watt. Nvidia'nın da Asus'un da dokümanında yedi yüz elli watt önerilmiş. Başka kimi kaynaklarda altı yüz watt gibi bir öneri gördüm. Ama biz kendi ölçümümüze bakarsak biz testlerimizde zirve olarak sistemin duvardan çektiği gücü ölçebiliyoruz. Zirve olarak beş yüz kırk watt gördük. Dolayısıyla hani altı yüz watt güç kaynağı riskli.
O birazcık e, çok tehlikeyle dans etmek olur. Ama yedi yüz elli watt güç kaynağıyla sorunsuz, e, işlemcinin falan ne olduğunu düşünmeden rahatlıkla çalışabileceksiniz demektir. E, yedi yüz elli watt tamam, zaten normalde de tavsiye ettiğimiz güç kaynakları o civarda. Şimdi o güç kaynağının gücünü nasıl ileteceğiz? Burada da yine diğer dört bin serisinde olduğu gibi yeni tip güç fişi var. Kutudan şöyle eski usul sekiz pini yeni bu on iki pin bağlantıya dönüştürmek için gerekli adaptör çıkıyor. dört bin doksanda bu dörtlüydü hatırlarsanız. seksende ve yetmişte üçlü olarak çıkıyor. Bunu kullanacaksınız. Yeni şanslıysanız A T X üç sıfır güç kaynağı satın aldıysanız onda bu fiş direkt üzerinde geliyor. Onu bağlıyorsunuz. yedi yüz elli watt güç kaynağına ihtiyacınız var. Ha oyunlarda şimdi bizim güç ölçüm cihazında en yüksek gördüğümüz değer beş yüz kırk watt'tı. Ama oyunun o bir anlık bir zirve. Oyunlarda biz genelde dört K oynarken en yüksek detayda dört yüz küsürlü değerler okuduk hep güç, güç cihazında. dört yüz altmış dört yüz elli watt gibi değerler okuduk. Hani elektrik faturasını asıl ilgilendirecek boyut bu. Belirtmiş olalım. Şimdi bütün bunları konuştuktan sonra performansı konuşmak lazım. Yapabildiğimiz, kısıtlı sürede yapabildiğimiz testlerde şunu gördük. Evet, beklendiği üzere performans dört bin seksenden düşük. Hatta bazı testlerde belirgin şekilde düşük. Ama şöyle de bir durum var. dört bin serisinin en düşük performansı bile oldukça yüksek ve dört K oynamakta. Hani dört K çözünürlük dört bin sekseni doksanı yormuyordu. yetmiş Ti içinde hemen hemen aynı şeyi söyleyebilirim. Yormuyor. Şöyle bir etki var. D L S S gibi çözünürlük arttırma falan, kare yaratma teknolojileri bu kartta o en üst dört bin doksanlarda falan olduğuna göre bu kartta daha etkili. Mesela Flight Simulator'da yaptığımız testte, standart testte işte dört K altmış kareyi alamadık. Azıcık altında kaldı. elli sekiz elli altı falan gibi kaldık standart yaptığımız test. D L S S'i açtığımızda, kare yaratmayı açtığımızda yüzü geçti. Tamam işte hani bu güzel. Yapmaya değecek. Ee, aç, o ayarı açmaya değecek bir e, özellik diye düşündük. Diğer oyunlarda da etkisi aynı şekilde. D L S S falan bu kartta daha etkili ama dört bin yetmiş Ti'de kullanmaya da bilirsiniz. Performans gayet yüksek. Hele ki dört K'nın altındaysanız her şeyi zaten direkt ekranınız neyse maksimum oraya vurduracaksınız. Burada bir tek Sizi düşündürecek mesele şu. Bu kart şu anda işte dünya ile birlikte yeni duyuruldu. Fiyat Türk T L olarak bir fiyatı belli değil. Dünyadaki fiyatı için işte sekiz yüz dolar civarı olacağı belirtiliyor. Kıyas olması için dört bin seksen bin doların üzerinde, bin yüz dolar falan gibiydi. Arada bir üç yüz dolar falan fark var. Evet, bu kart dört bin seksenden ucuz olacak ama yarı fiyatına değil. Çok çok ucuz değil. Şeyi de tartışabilirsiniz. Ya bunu buna çıkacak dört bin yetmiş Ti düzeyine çıkacak adam birazcık daha harcar, dört bin seksene çıkar diyebilirsiniz. Doğrudur. Ha, ama daha hani bu düzeye zor çıkıyorum derseniz evet, bu kart gayet iyi performans veriyor. üç bin serisini de geçecek performans veriyor. E, fiyat olarak da işte dört bin seksenden daha düşük olacak. Ama ne yazık ki dört bin serisinin şu anda her eve girecek bir hani dört bin elli yok. Bir dört bin altmış yok. Daha kolay erişilebilecek bir modeli yok. Meraklı e, kullanıcılar şeyi fark etmiştir. Bu kart dört bin yetmiş değil, dört bin yetmiş Ti. Bir dört bin yetmiş olacak mı? Çok mümkün. Ama özelliklerini bilmiyoruz. Bundan daha düşük olacaktır performansı. Ha, ileride dört bin altmış, dört bin elli olacak mı? İleride kilit kelime. Ama ne kadar <laughs> ileride onu kimse bilmiyor. Çünkü hatırlarsanız Nvidia dört bin serisi duyurulduğunda özellikle dedi ki üç binle birlikte gidecek. üç bin kalkmıyor. Dolayısıyla uzun bir süre dört bin serisi doksan, seksen, yetmiş Ti üst tarafta hüküm sürecek. Ama üç bin serisi hala işte daha kolay erişilebilir, daha ekonomik kartlar olarak hayatımızda olacak. Belli. Ee, bu üst tarafa güçlü kardeşlerinin arasına ekleniyor. Ee, orta, orta ve ortanın altı üç binle bayağı bir süre gidilecek. Ha, bir gün tabii ki oraya da dört bin elli, dört bin altmış, <laughs> belki dört bin otuza kadar çıkacaktır. Ama beklemeyin derim size. Çünkü belli ki bir süre bizim de üç bin serisi daha bir süre gidecek. O yüzden dört bin yetmiş, belki dört bin Ti olmayan dört bin yetmiş daha yakın çıkar ama daha alt modelleri için Nvidia'nın hiçbir sözü yok. Ne zaman çıkılacağı konusunda kimsenin bir fikri yok. Evet, bu dört bin seksene erişemeyip üç bin serisini de aşmak isteyen, güncel teknolojiye erişmek isteyen için dört bin yetmiş Ti bir seçenek olarak çıkıyor. Asus'ta birazcık da overclocklu olduğunu belirtmiştik Asus'un bu R O G Strix kartının. E, düşük sesli, performansı yeterli, serin bir kart üretmiş. Daha önce dört bin doksanda yaptığımız gibi profesyonel kullanım için de hani özellikleri, öz, e, performans farkı var ama özellik farkı yok büyük modellerle. E, o tür hesaplama işleri için, çeşitli video işleme özellikli işleri için aynen kullanabilirsiniz. Güncel bir kart. Bir bizim de <laughs> son söylemeden geçemeyeceğim, ilgimizi çeken TeknoSeyir'de bir fark şu oldu. Şu kartın ağırlığını dengeleyen amortisör mü desek, destek parçası metaldi, plastiğe <laughs> dönmüş. Bize çok ilginç geldi. Bu kart daha hafif herhalde şey, taşıyacaktır diye. Şey değişmemiş. Bu yine aynı zamanda bir e, tornavida ama e, bunda bile bir optimizasyon yapılmış olması. Vidasını tam sökmem gerekiyor. Evet, tornavidayı göstermem için. Bunda bile bir kart ilerledikçe <laughs> bunda bile optimizasyon yapılmış. Metalden plastiğe dönmüş, işlevi aynı. Kasanın içinde ekran kartının aşağı doğru sarkmasını engellemek için bununla destek oluyorsunuz. Evet, Asus'un R O G Strix kırk yetmiş Ti'yi. Ekran kartlarında artık yeni bir seçenek daha var. kırk yetmişte var. Ee, fena değil. Gayet kullanılabilir bir kart. Gayet alternatif oluşturur bir kart. Bakalım daha bu yeni yılda daha ekran kartlarında ne gelişmeler göreceğiz, nasıl modeller göreceğiz. Biz de sizinle birlikte günü gününe takip etmeye çalışacağız. Tekrar görüşmek üzere.